Kaçsana oradan, bomba geldi, kaçsana. Bombanın üstüne gidiyor ya lan.
Her veriyor. Ay beş tane.
Oha oldu.
Ay ben.
Oy! Oy!
Ay.
Hocam hepsi koşuyor ama hepsi koşuyor yani ya. Görmüyor musunuz bunları?
Hocam birinci belli hocam. Ne?
Oha.
Ne?
Yenerim oğlum, benim adım Pistol deyince pistol ezer geçerim lan.
on beş.
Üçüncü bölüme hoş geldiniz. İlk iki bölümü geride bıraktık ve sıralamada Barbar birinci sırada bulunuyor. Bu bölüm bomba bölümü. Bütün yayıncılarımız tek tek beş bomba ve iki molotofla kulenin aşağısında bulunan yirmi moderatörü öldürmeye çalışacaklar. Her skor üç puan sayılacak ve her skor için yayıncılar yedi yüz liralık ödül kazanacak. Ve yarışmacılar teker teker yarışacaklar.
Şş, bak şimdi beyler. Şimdi olayı anlatıyorum size. Yat yere. Ee, şimdi ben sizi bombayla patlatacağım. Tamam mı? Böyle salak salak hareketler yapmayın. Böyle zıplamayın falan. Tamam mı? Böyle geçin sabit bekleyin.
Ha- Halil abi.
Uğur, bombayı nereye atarsan patlıyor, tamam mı? Bombayı, molotofu.
Tamam, tamam abi tamam. Ya arkandayım bak ben şu kafa sallayan.
Ta, sen adamsın lan.
Lan kaçsana oradan, bomba geldi, kaçsana. Bombanın üstüne gidiyor ya lan.
Her veriyor.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Kimse ölmüyor.
Düşmüyor.
Kimse ölmüyor.
Çok kötü.
Güzel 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 güzel. Ama al.
Oo güzel.
Kaç geldi? İki. Bir.
Bu bomba seker onların girer mi? Abi
<laughs>
Güzel güzel güzel.
kafasında patlıyor. Bomba kafasında patlıyor.
Hasar alıyorlar çok kötü.
Ölmüyor, ölmüyor. Kafasında patlıyor bomba.
Bence molotofu önce atsaydın kanka.
Ölmüyor lan. Abi böyle bir şey yok. Yanın lan.
Yanında. <laughs>
Yanın
Kaçıyorlar.
Vallahi bilerek
lan.
Oy çok güzel.
bombanın üstüne gidiyorlar bilerek.
Yanın lan.
Çok güzel.
Adamsın yanın lan. Bir de bomba attım.
Bak bu molotofla iyi aldı.
Son bombam yanın lan.
Çok iyisin. Oy tamam. Kaç oldu?
Güzel. yedi kilim var.
Molotof devam ediyor mu?
sekiz, sekiz, sekiz.
Sekiz oldu. Oy çok güzel.
Yani yorum yapmıyorum.
Sekiz tane vurdu. Vay seni kör gözüne tüküreyim.
Çok güzel
Sen şimdi dayını iyi seyret.
Oğlum gitmiyor.
kardeşim, eline sağlık.
Bomba gitmiyor. Bomba.
Abi.
Sen şimdi dayını iyi seyret.
Aynen topla, topla kabileyi topla hepsini.
Kanka şimdi bir anlaşma yapıyoruz, tamam mı?
Onlar ancak Cemşit dayılarını dinlerler.
Dayıcım bir susar mısın arkadaşlar, duyamıyorum. Bu arada dayıya ölmek yok, tamam mı? Diğer el yaptığınızı gördük. Ay beş tane.
Oy!
Ay
Oy!
Ay! <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Ha, ay ay.
Ay dayı dayı ağla dayı.
Oy!
Yavaş kaç tane oluyor?
Bak şimdi bak bak bak
Aldı.
Ne ağlayacağım
Gitti.
Allah'ım bir taneleri.
ya? Ne ağlayacağım ya?
Oğlum bunların garezi banaymış ya.
Yanından
Bunların garezi
Baksana bak koşuyor bak.
gir
banaymış ya.
Bak.
molotofa gir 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 gir. İki tane kaldı, iki tane kaldı.
Bunların garezi banaymış ya.
Girin girin girin. Diğer molotof nereye gitti?
on üç leş aldı.
Diğer molotof ne? Ya bekliyor orada bak gitmiyor ya. on üç.
on üç leş aldı hocam.
on üç. Geliyorum.
Atla üstüne.
Kanka diğer molotofum gitmedi ama ya. Gitti mi? Bir tane yanıyordu.
Hocam hepsi koşuyor ama hepsi koşuyor yani ya. Görmüyor musunuz bunları?
Hocam birinci belli hocam. on üç kill. Hadi bakayım geçin.
Hocam belli belli ya. Belli alacağım sizden birinciliği. Halili bu.
<laughs> O zor biraz.
Bu arada on üçün üstüne çıkamam.
Benim kimseye bir vaadim yok. Dur bana, bana seslenen var mı? Bak üçümüz patlasak gene yeter. Üçünüz patlayın yine yeter, tamam mı? Diğerlerini boş verin. Ne?
dört oldular. dört. Şimdi bir daha yap aynı konuşmayı.
Dört de olur, dört de olur. Kardeş dördümüz patlasak gene yeter ha. Beş oldu. Kardeş beşimiz patlasak gene yeter. Bak attım bombanın üstüne gidin yeter.
Ah Mehmet ah. Bakalım gözünün önünü görebileceğim mi la?
Ya da sen rahat olsana ya. Ben kimse bak kimseye konuşma yapmadım. Ha. Sadece beş kişiye yaptım. İnşallah vururum, dur bakalım.
Rastgele.
Oğlum nereye atıyorsun lan?
Hocam rahat olun abicim, rahat olun.
Ay çok kötü. Ay.
Oğlum yanlış yere atıyorsun lan.
Ne yapıyorsun? Görüyor musun sen ekranı?
Evet.
Kendisi gidiyor.
Salak sen atmayacaksın.
Sen
Sen
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and
kendi kilise yapıyor.
yap oğlum, nereye atıyorsun lan?
Ay bir tane bile almadı kötülüğü.
Dur dur, Molly'yi çok güzel attım bir saniye. Hocam rahat olun.
Oy! Oğlum hepsi Molly'e yandı adamların lan.
Yansın yansınlar.
Hocam hadi lan. Hadi lan.
Bombardımanı
Bir kill
Hayır ya.
nereye attın lan?
daha lan.
Aa. Kaç geldi?
Abi böyle bir şey yok.
Allah be. on bir kill, on bir on bir güzel.
Böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok.
Güzel, ben de rekor hala.
Ha.
Oo, oğlum.
Sıra pistolcü Cemşit'te gelin.
Vallahi böyle bir şey.
Bombaları çok kötü attı ya.
Evet acayip.
Adam Molotov'la on bir kişi aldı ya.
Oğlum Molly ile de üç kişi alsaydım birinciydim. Hay neyse.
Bir askerleri bir yanıma çağırayım.
Hiç kimse dinlemeyecek bu arada.
Gençler, cemaat.
Cemşit abi. Cemşit abi.
Alo. Gel gel. Gel. Oğlum az önce az önce güzel bir performans sağladınız la.
Eyvallah.
Bunda da sağlayın. Şşş. Bak molotoflara, bombardımanlara direkt atlayıverin. Bana bir de beş tane bombardıman, iki tane molotof bulun size zahmet. <laughs>
Çok ileri attı. Güzel.
Attı yere bir bak. Sağa sola at. Bak o bomba ta arkadaki.
Nereye atacağım?
Aynı yere atma, aynı yere atma.
Aa vurur. Düşürür düşürür.
Kaç ya?
Ay nereye atıyor bombayı? Aynı yere atma.
Allah belanı.
Onu öldün gel. Ersin gel buraya, gözüme gel.
Güzel.
Oğlum yirmi beş kişi geldi.
Güzel.
Ay canları çok az.
Allah belanı. Burada topladı işte hepsini. Burada ne yaptıysa bomba iş yaptı.
Ay hepsi mi öldü?
Bomba iş yaptı.
O bombaya da düşebilir bu arada.
Ya.
Yok yok yok. Okey okey. Kaç oldu?
on
Kaç
on beş.
beş, on beş.
oldu? Ne?
Oha.
Ne?
Yenerim oğlum, benim adım Pistoncu Cemşit.
Vallahi.
Ezer geçerim lan.
Benim
Şike vardı Mehmet,
Alena.
aşırı ballı bir adam.
şike vardı Mehmet.
Alena bir daha dayınla bir daha iddialaşmayın lütfen.
Nerede var?
Ya Allah.
Çok çok aşırı ballı bir insansın.
Riga, riga, riga. Tabii canım lan seni yenerim.
on beş ne ya?
on beş ne harbiden dayı ya.
on beş ne harbi?
Pistoncu Cemşit deyip susacaksınız. T Pistoncu Cemşit.
Ve üçüncü bölümümüzün sonunda puanlarımızı açıklıyorum. Üçüncü bölümde Zonda'yı kırk beş puanla ilk sırayı aldı. Alina'nın otuz dokuz puanı var. Mehmet Uğur üçüncü bölümü otuz üç puanla geçerken sevgili Barbar üçüncü bölümde yirmi dört puan alıyor. Son bölümde görüşmek üzere.